Herkese selamlar. Bir süredir makarna pişirmediğimi fark ettim. Zaten kanalda da asla paylaşmadım ya da Instagram'da da. Ama kendim günlük hayatımda da makarnayı bir süredir tüketmediğimi fark ettim. Ve tabii ki yani makarnayı sevmediğimden tüketmedim. Sadece hani önceliğim bu ara tercih ettiğim bir şey olmadı bir süredir. Ama aklıma geldi. Tabii ki içime kurt düştü dedim. Bugün mutlaka makarna yapmam lazım. Hem de böyle güzel ve çocukluğumdan beri damak tadında yeri olan ve asla unutamadığım damak hafızamda olduğu için babaannemin yaptığı kıymalı makarna yapacağım. Bildiğiniz kıymalı makarna bu arada, asla ve asla hani böyle bolognese tarzı bir şeyden bahsetmiyoruz. İçerisinde domates, salça veya bir şey girmeyecek. Bildiğiniz yalın, güzel, lezzetli bir kıymayı bol tereyağında güzelce kavuracağız ve yanında eşlikçi olarak lezzetini arttırmak için sadece soğan ve 2 diş sarımsağımız olacak. Soğan ve sarımsakla güzelce kavrulacak kıyma. Ondan sonra haşladığımız tabii ki babaannemin de yaptığı gibi fiyonk makarna ile yapacağım. Bu babaannemin de yaptığı gibi, dediğim gibi hani çocukluğumdan kalan bir alışkanlık gibi bir şey. Bu makarnayı genelde ben fiyonk makarna ile yapıyorum. Siz arzu ettiğiniz herhangi bir makarna ile yapabilirsiniz. Şimdi tabii ki işe ilk bir makarna haşlayarak başlayacağım. <clears throat> Şimdi makarnalarımı kaynamakta olan suya koydum. Üstüne birazcık tabii ki tuz ekliyorum makarnamın. Şöyle bir karıştıracağım. Genelde her markanın kendine göre bir pişirme talimatı var. Ama ben yine de her makarnada olduğu gibi o talimata uysam dahi mutlaka bir kontrol ederek yapıyorum. Tabii al dente ya da çok pişmiş size kalmış. Yani nasıl istiyorsanız o şekilde pişirebilirsiniz. Şimdi makarnayı şöyle kısığa alalım. Şöyle yan tarafta kısık ateşte makarna kaynarken biz de bir yandan kıyma kavurmaya başlayalım. Burada elimde dediğim gibi lezzetli, yağ oranı yüksek, kuzu, dana döş karışık bir kıyma var. Yani herhangi bir başka bir şey koymayacağımız için domatesdir ya da başka bir baharattır falan hani böyle. O yüzden etin lezzeti gerçekten çok önemli. Yani çok değiştiriyor bu makarnanın tadını. O yüzden mutlaka güzel kaliteli bir et alın. Onu dediğim gibi tereyağı ve soğanla güzelce kavuralım.
Şimdi kıymam kavrulurken ben de bir yandan soğanlarımı doğramaya başlayacağım. Dediğim gibi bol soğan olacak. 2 tane orta boy ya da büyük boy soğan kullanabilirsiniz.
Şahane, çok lezzetli bir kıymalı makarna yaptık. En başta da bahsettiğim gibi önce kıymayı güzelce tereyağında kavurdum. Sonra büyük 2 adet soğanı ilave ettim ve 2 diş de sarımsağı ilave ettim. Soğanla kıymayı çok güzel bir şekilde tereyağında kavurduktan sonra haşladığım fiyonk makarnaları bir tık da suyundan ilave ederek, haşlama suyundan böyle parlatarak, çünkü o haşlama suyu makarnanın parlamasına ve sulu sulu olmasına sebep oluyor. Güzelce o kavurduğum kıymayla karıştırdım makarnamı ve sonuç yalın, sade, çok lezzetli bir makarna. Aynı babaannemin bana ilk kez yaptığı yediğim lezzette olduğu gibi, yani o günden beri hala aynı makarnayı yiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden böyle salçanın ya da bir domatesin arkasına saklanmadan güzel kaliteli bir malzemeyle yalın, sade, çok güzel bir kıymalı makarna yaptık. Ben bu şekilde kıymalı makarna yemeyi çok seviyorum. Eğer beğendiyseniz de siz de bu videoyu beğenmeyi ve halen de kanalıma abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Şimdi benim tek ihtiyacım olan bu güzel makarnanın yanında bir kase ev yoğurdu ve bu güzel makarnayı geriye yemek kalıyor. Görüşmek üzere.